Hazreti Ebu Bekir Sıddık Mekke'de bir gün dedi ki ya Resulallah, sayıları daha 38 kişiydi. Gidelim dedi, Kabe'de konuşma yapalım, herkesi alenen İslam'a davet edelim. O zamana kadar Peygamberimiz gizli davet yapıyordu. Sadece güvendiği insanlara konuşuyordu. Ama Ebu Bekir gibi birisi bunu Hazreti Ömer dese, o zaman daha Ömer Müslüman olmamış. Bunu Ömer söylemiş olsa anlarız da Hazreti Ebu Bekir'den böyle bir şey beklenilmez. O yumuşak bir yapıya sahiptir. Fakat davanın yayılması konusunda gayet serttir ve kesinlikle geri adım atmayan bir insandır. Başka meselelerde yumuşak olunabilir ama dava mevzuunda insan dimdik durmayı bilmeli. Efendimiz dedi ki ya Ebu Bekir, daha vakti gelmedi, sayımız azdır. Bir şey yapacak olsalar onlara karşı koyamayız. Ebu Bekir Sıddık bir şey olmaz ya Resulallah dedi. Gidelim dedi. Her tarafta haykıralım. Gittiler 38 Müslüman. Herkes kendi aşiretinin içine gitti oturdu. Kendilerine bir şey yapılmasın diye kendi aşiretlerinin içine gittiler. Ebu Bekir Sıddık kalktı, bir konuşma yaptı ve üzerine çullandılar. Müslümanların onu kurtarmaya gücü yetmedi. Öbürleri çok fazlaydılar. O kadar dövdüler ki Ebu Bekir'in üzerine çıkıp üzerinde hopluyorlardı. Kandan bir heykele dönüşmüştü. Öldü zannettiler, bıraktılar. Ebu Bekir Sıddık'ın aşireti koştu geldi ve onu onların ellerinden aldılar. Anasının yanına götürdüler ve anasına teslim ettiler. Gözünü ilk açtığı zaman Ebu Bekir Sıddık ilk sorduğu şey bana ne oldu değil de Resulullah'a ne oldu? Resulullah'ın durumu nasıldır? Dediler ki senin başına bu gelen onun yüzünden geldiği halde hala onu mu soruyorsun? Halbuki Resulullah'ın yüzünden gelmemişti. Resulullah'ın düşmanları yüzünden olmuştu.
Ve annesine sorular soruyordu peygamberimizle ilgili. O dedi ki ben bilmem. Git dedi Ömer'in kardeşi, kız kardeşi Ümmü Cemile, git onun yanına, ona sor, o bilir. Kadıncağız kalktı gitti, dedi kızım benim oğlum böyle diyor, sen bilir misin? Böyle diyor. Hazreti Muhammed'e ne oldu? O dedi ki tedbir yapıyordu kadın. Hazreti Ömer iman etmemiş ama kız kardeşi iman etmiş. Kadın tedbirli davranıyordu ve dedi ki bilmiyorum, ben Muhammed kimdir bilmiyorum. Halbuki o da iman etmişti. Ve ama dedi ben seninle beraber geleyim, oğluna bir bakayım. Onun durumunu merak ediyordu, ona yardım etmek istiyordu. Müslüman kardeşiydi, ona yardımcı olmak istiyordu. Gitti ve Ebu Bekir Sıddık ona sordu. O dedi ki yanımızda annen var, duyar. Benim annemden zarar gelmez dedi Ebu Bekir. Söyleyebilirsin dedi. Bunun üzerine söyledi. Resulullah'a bir şey olmuş değil, merak etme. Bir şeyler ye dediler. Ebu Bekir Sıddık yemem dedi. Vallahi Resulullah'ı görmeden hiçbir şey yemem. Allah Resulü nasıl bir atmosfer meydana getirmiş? Bu nasıl bir muhabbet? Bu nasıl bir sevgidir? Urve bin Mesud diyor ki ben Bizans kralı gördüm, İran kralı gördüm, Yemen kralı gördüm. Onlara çok saygı gösterildiğini gördüm. Ama ben bu Muhammed'e gösterilen sevgi ve saygı gibisini görmedim. Ashabı ona ne kadar bağlı, İçlerinden gelerek yapıyorlar. Krallara gösterilen sevgi ve saygı zorlamayla, ama bunlarınki içlerinden gelerek. Götürdüler Ebu Bekir Sıddık'ı Efendimizin yanına. Onu görünce onun elini ayağına kapandı. Dedi ya Resulallah, sana bir şey olmadıktan sonra bana ne olduğu önemli değil. Sen sağlıklısın ya, gerisinin önemi yok. Bu nasıl bir atmosfer, insan anlayamıyor. Bunlar nasıl insanlar? Efendimiz bir rivayette buyurmuş ki bir zaman gelecek, öyle bir zaman gelecek ki, öyle insanlar olacak ki, öyle Müslümanlar olacak ki, onlar sizin hayatınızı öğrendikleri zaman bunlar insan mı, melek mi diyecekler. Bunlar insan mı? Bu nasıl bir insan?
Siz onları görseydiniz, bunlar Müslüman mı derdiniz? Onlar sizi görselerdi, bunlar insan mı derlerdi, yoksa melek midirler? Siz onları görseydiniz, bunlar Müslüman mıdır derdiniz. O kadar farklı bir atmosfer meydana gelecek.